Bok kokusunu seviyorlar. İşe.
Gittim işte tuvalete. Şır sifon çekerim.
Ananı sikeyim. Lan başka bir yere bakıyordum.
Herkese yeniden hello. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Session Notes Route 404 oynuyoruz. İsmi niye bu Türk yapımcı yani, halbuki niye bu yani?
Otobüsçüyüz, otobüsçü.
Bugün otobüsçü değiliz, muaviniz. Bir gerilim oyunu. Zaten şu an demo bir oyun. İyi seyirler. Oyna diyerek başlıyorum. 1, 2, 3 tıkladım.
Biraz şöyle gel, kolun uzamasın.
Hayatımın en huzurlu hafta sonuydu. Gülüyordum, mutluydum ama dönüş yolundan olacaklardan habersizdim.
Nereden geliyor acaba?
Yani haydan gelen huya gider. Keşke zaman biraz daha yavaş aksa. Bu sahili, bu huzuru son kez görüyor gibi hissediyorum. Garip, sanki önümde uzun bir yol var ama hiçbir şey bana o yolun hiç de düşündüğüm kadar sakin... Felaket tali.
Hiçbir şey değil lan, bir şey.
Felaket tellalı. Araca bin. Hangi araca bineyim?
Oo, Merso var, Merso. Herkes de fotoğraf çekiyor. Ne yapıyor? Sigara içiyor.
İçme lan. Hafta sonu tatili gibisi yok değil mi? Aynen.
Saat 4.30. Bu kim?
Bu şişko lan.
Jane.
Sana body shaming yapayım. Şişko! Jane.
Oğlum hayalet gibi surata bak.
Keşke eğilebilsek. Sen ne yapıyorsun kız? Bu grubumuzun ineği Lara daha güzelmiş.
Adamım.
Tüh. Bize kanka ayağı çekiyor. Yani bize gelmez. Tamam, arabaya bineceğim. Arabayı ben süreceğim. Çıkın. Arabama bin. Arabama bin. Evet. Keşke yanıma şu Lara oturuyor.
Oha. Dikiz aynasından da görebiliyor. Sen mi sürüyorsun?
Yo. Kendi sürüyor. Baksana 32 gibi sürüyor. Şöyle çeviriyor. Sanki kamyon çeviriyor. Ah. Keşke arkamızı görebilsek. Güzel olurdu.
Şuradan yanlardan bak bakalım. Gözüküyor mu? Yok. Bir dikiz aynası gözüküyor.
Orada bunlar konuşuyor. Neyse, güzel kız bana kaldı.
Arabanın sunroof'u var galiba. Yukarı bak bakayım.
Evet.
Vay. Yok, hiçbir şey olmuyor.
Şu an öyle gidiyor. Ha.
Geç abicim bunu o zaman.
A few one series later.
Kaza yapacağız herhalde.
<laughs> Deniz.
Deniz yine aynı o güzel manzara. Ne garip. Güzelliğiyle insanın içine çekiyor ama bir yanım dalgaların ardında yaklaşan bir fırtınayı hissediyor.
Bu kim biliyor? Bu ben. Ben de böyle şeylerde iyi şeylerle kötü şeyler olacakmış gibi hissediyorum.
Sanki bu yol beni bir geri dönülmez bir sona erdiriyor gibi.
Beni buna yolluyor seni bence.
Gibi. Sanki.
O burger yiyeceğiz. Burger. Burger yiyeceğiz. Burger. Burger yiyeceğiz. Burger. Uzun zamandır burger yemiyorum.
Mola da verdik.
Çizem gökyüzüne bak. Keşke ben sürsem. Keşke söylesem.
Arabalar iyi bu arada. Zengin muhit.
İn. Arabadan in. Hadi yiyelim.
Arkadaş güzel bir yemek yerim. Siz gidin, ben tuvalete geliyorum. Bana bir pizza söyleyin. Burger'da pizza. Güzel. Tuvalet nerede reisin ya?
İçeridedir büyük ihtimal.
Ha, VC.
Aha. Vece.
Pardon, ishal olmuşum da bir yol verin, altıma sıçacağım. Bu ne lan, kümes gibi şey yapmışlar. Tam da tuvaletin kenarına oturmuşsunuz. Yani.
Bok kokusunu seviyorlar. İşe.
Gittim işte tuvalete. Şöyle sifon çekerim.
Ananı sikeyim. Lan başka bir yere bakıyordum.
Allah belanı versin, sese korktum. Boş sanmış. Abi sen cin misin zaten? Ha? Allah belanı versin. Ellerini yıka.
Lan oraya da bakmıyordum ha. Aa, kalbim. Oha 5 5.04'ten 19 oldu. Anasını satayım 15 dakikadır.
El yıkıyoruz. Ne haber lan? Oturuşa bak. Neyse.
Hello my friend.
Arkadaşlarım bunlar.
Hani pizzan gelmiş, tamam otur.
Lan burgercıda pizza mı yenir onu satayım? Ah.
Hop. Bir ketçap kullan ya. Kenarını yemiyor galiba. Bir şeyler içsen mi sanki?
Hiç demiyor ki. Kalkmak için W tuşuna basıyoruz. Evet arkadaşlar hadi.
Ha.
Şşş.
Bir 15 dakika daha yeme. Ellerini yıka.
Ellerini yıka. Abi biz ne? Bak 5 dakikada yemek yedik abi.
Sadece bu adam yıkıyor, diğerlerini yıkamıyor.
Diğerleri pis.
17.20. Aracı dön. İyi, bir dakikada yıkadı.
Klan beni ellerini yıkamadı. Şşt.
Hesap. Lan hesap ödemeler dayı.
Hesabı niye ödeme sen aşkım?
Kim ödedi?
Onlar ödedi.
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyorsunuz?
Sohbet muhabbet.
Aynen.
Hamile mi bu? Muavini.
Şoför muavini.
Yağmur yağdı. <laughs>
Çok severim yağmuru. Yemek bitti. Herkes gülüyor mutlu. Ay sikeyim senin ben huzursuzluğunu. Gerçekten. Biraz ses kıstım.
Sis var çok yakın. Amına kodum. Zaten felaket tellallığı yapıyorsun. Hadi üzerimde sen ne dersin Jake? Ha biz Jack miyiz? Geç abi geç, tamam hadi ya. Hadi bir. Oo, yağmurlu havada. Hadi bakayım. Aha. Jack ne yaptı? Amıneke.
Hayatım kaçacaksın galiba.
Hayır, daha kendimize gelmedik. Dur gözümüzü kapatalım.
Hava yastıkları yok mu?
Aman. Ay arka çok kötü olmuş.
Oha!
<gasps> Şu kız çok güzel lan, o kızı kurtaralım.
Zincirleme olmuş. O ne lan? Hamileydi o ya.
Rami kim kardeşim?
Hamile hamile.
Hadi çık.
Ne yapıyorsun? Heh.
Bu ne kapısı? Han kapısı mı 10 saattir? Yalnız bir dakikada 17, 27, 20 bir dakikada olanlar oldu işte. Trafik çok önemli.
Bas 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 bas. Elleri kanıyor.
Yazık ya.
Elim başım kan içinde. Ambulans. Arkadaşlar.
Aman tanrım, ne yaptım ben kahretsin. Kalk kalk. Şurada güzel bir kız vardı.
Orospu çocuğu işte. Elim, içimde bir şey var, bir şey var dedi dedi.
Ona yardım etmedim. Kime? Edemedim.
Sana ne oldu lan?
Bayıldım galiba. Bir baktım.
Oo.
Kazadan sonra hayat onun için yeniden başladı. Kimse yardım edemediği için hep kendini suçladı. Unutma. Bu kez atacağı her adım farklı bir sona götürecek. İyi ya da kötü. Her şey senin seçimine bağlı.
Ha iyi. Artık araba kullanmıyoruz galiba.
Oo.
Station.
4 numaralı vezne. Gidelim bakalım 4 numaralı vezneye.
2. 2 nerede? 3 nerede?
Sen kovboy musun kız? Küçük küçük şeyler yapmayın. 2
4.
3 4.
Kimse yok.
Ha. <gasps> Müzikler çok kötü.
Yam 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 yam.
Sen yeni muavin olmalısın.
Oğlum sen zıplıyorsun, beni zıplatıyorsun ya.
Hoş. <laughs> Korktum. Arkandaki dolabın üzerinden yolcu listesini al ve 009 numaralı otobüse git. Aptal seni.
Şoförle tanış. Mavi miyiz?
Aptal bok böceği ya.
Bence de. He. Al şunu ya. Pardon.
009 James Bond. Çıkamıyoruz buradan.
Geliyorum.
Ben devam ediyorum çünkü bu kısımlar zaten boş kısımlar. Golden Towers. Aa, burası. Git ve şoföre tanış. Merhaba, ben Jack. Bugün ilk günüm. Tom ben. Hoş geldin. Uzun yolculuklar kolay değildir. Hazır mısın de kes. İlk durak Denver. Bu yollar birazcık ıssız ve karanlıktır. No problem. Süper. Anlaşacağız. Hadi önce...
Tamam lan biliyorum, pastil yuvarlak yuvarlak. Pastil işte. Tamam gülüm hadi. Aleykümselam.
Nasıl yerleştiriyorum? Şak şak şak.
Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı. Bavulları yerleştir.
Ha, mavi miyiz biz?
Dedim ya. Bagajı kapat.
Kapat. Gene bak 17'ler falan. Bu işte bir bokluk var.
Git ve şoförle konuş.
Bu ne lan Çinli?
Nyam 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 nyam. Tamam, yapacağım.
Passenger 2.
Yolcu 4. Tamam, burada.
E'ye basacaksın yavrum.
Ver 2.
İşaretlemedim.
Tamam.
2, 4, 7, 15,
Oha çok güzelsin ama gözlerin çok tuhaf bakıyor. Sen kimsin abi?
17 mi?
Sen kör müsün lan? Nasıl bir kombin?
Ne yaptın lan öyle?
Kedi sevdim.
Köpek lan o.
<laughs> Ne haber lan Dızo kızı kere ezıçıya babetlerim. Şoföre biletleri kontrol ettiğini söyle. Oo bak televizyon da var ha. Bak 5 puan bekliyorum sizden. <laughs> Tam hizası çok kötü ama. Otursaydın lan.
<laughs> Servis yapacağım büyük ihtimal.
Nasıl otur? Oturmak istiyorum, oturamıyorum.
Evet. Hanımlar beyler, çay servisimiz başlamıştır.
Ne oluyor lan?
Yolcu takip mi?
Ne oldu annem? Muavin koltuğuna otur.
Bu da yerinde durmuyor. Bu da kıskandı köpeği sevdi diye.
Anneciğinin güzeli. Anneciğinin pıştı. Anne.
Aha.
Kulağına bir şey diyor. Hey dostum, iyi misin? Pekala. Birer su ver. Tamam.
Herkesin aldığına emin oldum.
Yalnız kötüyüm diyorum abi.
İyi.
Bana diyor ki su ver diyor. Kötüyüm abi. Su nerede?
Ha bak. Ne o?
Elini al.
Dur!
Aa! Tamam, en baştan gidelim bakalım. Çünkü en sona bırakacağız ya. Şşt, sen içer misin? Şoförün yiyor. Ablası.
Allah.
Küçük bızdık içer mi?
Ya.
Bokumu içsin.
Bunu kapakta verir.
Aa, git sen.
Allah Mahmut.
Köpeği vereyim mi?
Al ver ver.
Veremiyorum. Al sen de ona verirsin abla.
Ablaya ver. Otobüs boş oğlum ha.
Ne güzel. Geniş bu arada.
Tam tam almışsın ha. Aferin.
Tepsi yerine koy.
Kapak da maşallah yani. Mavi. Osuruyor mu?
17, 17 kimdi? Ha bu.
Ne diyor?
Arkadaki uyarır mısın? Garip şeyler yapıyor. Cam siliyor gibi benziyor.
Lan! Vay orospu çocuğu.
Devam ediyor ha. Ne oldu? Sadece ne 31 çekiyorsun? Hayal gücünü sikebilir miyim? Orospu çocuğu seni. Sapık yolcu.
Vay amına. Lan bize bakar mı çekiyor? Lan biz ne? Kadın mıyız biz?
Ne alaka? Bize niye baksın? Şunu izlerken çekiyor.
Çektiği miydik ya? Neyini izliyor amına koyayım?
Zeki
İyice küfür ettik ya.
arabalara yelteniyor ya terbiyesiz.
Terbiyesiz bunlar var ya. Kesin.
12 12 ya. Al sen devam.
İşte. Niye?
Hiç.
Kesin bir bok var bana verdin değil mi?
Yok bir bok yok.
Yalan söylüyor. Ana!
Karar senin. Yardım edecek misin? Otobüste ne yapacağız? Yardım edecek misin yoksa otobüse mi? Süren kısıtlı hadi.
Yardım edeceğim ya. Ne yapacağım?
Gez dolaş bakayım. Geri dön. Bir şeyler var mı? Ha şunu kaldır.
Oğlum bayıldım ben.
Ha.
Ha. Bas. Bas F. Cart curt.
Mavi araçta çocuğu kurtar diyor. Ha. S'ye basıyorsun.
Ha. Gel bakayım kurtar.
E.
Levye lazım.
Levye nerede? Levye otobüsün bagajında.
Otobüsün bagajında. Tamam.
Koş.
Koşamıyorum ki. Git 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 git. Aha levyeye de su da var.
Ay 25 saniyem var. Çabuk.
Abla ölme.
Mavi araç, mavi araç. Çabuk çabuk.
Ölme.
Aa, ki, hadi. Basılı tutsak yeterli basılı ya.
Gahtır ve düştüm ya.
S.
Bastı. Heh. Kurtardım.
Aa, kurtardık.
Oo. Sıra.
Yaralıya su getir diyor.
Suyu alayım dur. Suyu alayım dur. Ölme sakın. Aa bu ne bütün kazalar bizi. İçimde bir his var dedi dedi. Kazadan kurtulamıyoruz bok yiyen.
Ama kötü söyletme kötü, çağırtma götü, öyle bir laf var.
Beni duyabiliyor musun? Beni kurtardıysa 3 2 tamam uzatma.
Eyvallah bro.
Aa.
Ne bu şimdi? Kurtardım onu, yapabildim. Belki iyileşmek olur. Araçtan in ve bir kahve iç. Tamam. Ama araba durmuyor. Ne yapacağız?
Kırmızı ışık. Atlıyorum ben. Oğlum ışığı nasıl görüyorsun? Lan kelek. Bu Tarkan filminde bir tane şey vardı. Japon.
Evet, ona benziyor.
Ona benziyor ha.
İsmi şey olsun bunun. Tarık olsun o zaman.
Shang Tsung. Aha yolcular. Aa, pizza yiyen kadın değil mi lan o?
Ne alaka ya?
Arkadaşların öldüğü.
5 dakikalık bir kahve molası vermişizdir.
Otomat.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler efendim.
Vermiyor. Ne cappuccino mu?
Alsana.
Cappuccino alamıyorum.
Vermedi mi?
Vermiyor, dolduruyor hala. Döküyor.
Buz döktü. Duydunuz mu sesi? Ha, verdi şimdi.
Allah kapağını da koydu iç.
İç.
Şimdi bir karar vermen gerekecek. Unutma, her seçim seni farklı bir sona götürecek.
Eve dönersek oyun bitecek. Devam edeceğiz mecbur yani.
Devam edelim. Niye ki? Ne oldu oğlum?
Otobüse bin ve yola devam et.
Tamam.
Otobüse bin, otobüse bin.
Sen içmiyor mu dayı? Oğlum.
Direkt kapattı ve gitti.
Mal ya. Dur oturayım şuraya. Oğlum bak ben kazaları çekiyorum.
Oturmuyorsun şu an.
Bak biraz yavaş git. Heh, oturdum.
O kadar o adam yüzünden kaza geçirdik zaten. Hep münafıklık.
Abi, aha gene bir bok oluyor.
Bana bir kahve getirir misin? Az önce kahve molası yaptık ya.
Lan göt oğlanı. Kalk ya. Öyle kahve getir falan. Ne haber lan?
Şunu dövemiyor muyuz şu orospu çocuğunu? Sapık yolcu.
Siktir git başımdan.
Bak bunun geçmişini sikerim ben. Bana öyle diyecek. Kahve.
Allah belanı versin. Bir kahvede ben alabilir miyim?
Lan yerine otur. Piç. Ayakta ne? Tamam. Nereye gitti lan o? Oğlum. Dur şunu bir şoföre vereyim.
Halilişko gördük.
Oğlum o gözlüklü şapkalı adam nerede?
Aşkım Halilişko gördük işte.
O zaman ben oturayım.
O zaman otur.
1903. Saati durdurun. 18 oldu. Kaçmış o?
15. Ayakta zaten kadın.
Ne yapıyor lan o?
Ayakta kadın.
Abla ne oldu?
Konuşsana. Ha, koltuk geriye kalmış. Hemen bakalım.
Sapağa söyle düzelsin. Nerede koltuğu?
Tornavida de git tornavidayı al. Görevi okumuyor musun bebeğim?
Bakıyorum arkadan.
Tornavidayı al.
Nerede acaba?
Sağa dön aşkım. Bak orada kutu var. Ha. Aa, hangisi?
Hadi bak.
Şu koltuk.
Tornavidayla bunu yapabiliyoruz. Maşallah. Ya abla!
Ay senin evini sikeyim ama ya. Sesler çok yüksek. Tamam.
Ettim ya.
Tornavida yerine bırak. Rica ederiz.
Yam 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 yam. Tamam rica ederim ya. Git otur. Ne oldu sana öyle? Koyamıyor. Ha. Bırak kapat ağzına tüküreyim. Geç otur yerine ya.
O lan sis bulutu geliyor.
Bir kazaya be buradan böyle camdan. Daha bir şey isteyenin. Hadi uyuyun uyuyun.
Arkadan bir çöp poşeti al ve çöpleri topla.
Ay senin ananı.
Yine bir şey olacak.
Kalk hadi kalk.
Oha!
Oha!
Sıçsaydınız keşke yani.
Prezervatif bulursam senin götüne sokarım onu. Piç.
Biz bir kere serviste giderken servis ani fren yaptı ve yere prezervatif düşmüştü biliyor musunuz? Bu da böyle bir anı.
İğrenç.
Ama açılmamış prezervatif.
O ne lan? Ha köpek.
Köpeğin kuyruğu kaymış oraya.
Sizin gibi yolcunun ben ta amını.
Bu kadar su verdik size. Paramızı
Bunları nereden buldunuz anasını? Bak yine bir çöp poşetini çöpe attı ama.
kaçak kaçak kaçak. Tırtıl!
Evet.
Oturayım artık, biraz yoruldum ya.
Azıcık götümüz yer görsün, görev gelir şimdi. Hiç oturmaya mı geldik anasını satayım?
Nereye gidiyoruz acaba?
Aha 25 numara.
Senin...
Aman tanrım, ne olmuş burada?
Sen yardım etmiyorum ama. Ambulans için yolu aç ve onları kurtar.
Ambulans yolu aç.
Nasıl açacağım? Bunu aşağı mı iteceğim amına?
Geri git, sağa sola baksana aşkım.
Ha, buradan mı açacağım? Doktoruyla konuş.
Yok bence orası değil, yanlış yöne gidiyorsun.
Bence de değil. Bu hala burada. Aha burada mı? Doktor.
Aşkım hayır. Elendik. Olmadı.
Yani şey oldu. Kaçmak yerine neden ona yardım etmedim ki? Sanırım yapamıyorum. Ha, kaçtım gibi oldu değil mi?
Evet.
Neyse.
Araştırma ve kahve iç. Tamam şimdi sıra bende.
Ne kahveymiş. Al ya.
Kahveden kahveye önde yaşıyoruz.
Ben doktoru göremedim orada. Araca binince demek ki
Çünkü yanlış yere. Çünkü benim aşkım çok meraklı. Her yere bakması gerekiyor. Kahve lütfen. Nereye bakıyorsun?
bas. 12, 11, 10, 9, 3 kahveyi al.
Şimdi bana şey soracak.
İç.
Tamam mı devam mı reisim?
Devam.
Tabii devam.
Niye bu tam?
Düşüneceğim, bu insanlar hiç iş yapmıyor mu mola? Bir tek ben mi yapıyorum? Ay düştüm aşağı. Öyle ani kalkılır mı ya yavşak? Ben oturamıyorum. Otursam ne olacak ki, götümde kopar geri kalkacağım ayağa.
Yok, 3'ün götü ağarmış.
Yok beşin bile bükülmüş. Ben vereyim üçün beşini sana.
Ya bizim kedi niye kemiriyor acaba ya?
Çocuk ağlıyor.
Çocuk yoktu ki oğlum arabada. Ha varmış lan.
Vardı. Ya bana ne ya? Mal mısın? Nerede bulacağım ben onun oyuncağını?
Ne yapayım, emzireyim mi? Ne?
Oyuncağı varmış. Ben nereden? Sen mi aldın lan?
Sapı kalmıştır. Sor bakayım.
Kaptan muavin bozulmuş. Anam bozulmuş sen anan.
Aman kodum. Ana. Kurtar.
Kimi kurtaracağım?
Oyuncağının bulu mu? O ne lan? Nasıl buldum ama?
Bu yalnız bu çocuk bu oyuncakla çocuk yani. Al ya.
Arka.
Bir de sevmiyorum sizi. Orospu çocuk al.
<laughs> Orospu çocuk ne?
Muavin koltuğu otur.
Ya öyle işte. Tarık abi. Öyle götümüz yer görmüyor. Ben bu işi bırakırım, ben size söyleyeyim yani. Ben böyle uğraşamam Tarık abi. Bir de şey.
Tarık.
Azıcık aklı ben süreyim lan. 14'ün de amına koyayım senin de. Jumpscare'e gelmesin ne olur.
Bas.
Tabletin çalışmıyor. Tornavida. Tornavida da ne mübarek bir tornavida.
<laughs> Her şey tornavida.
Jumpscare'e gelecek kesin. Hep böyle oluyor çünkü. Gelmedi. Bundan bize de verin lan.
Lan ışığı açık unutmuş.
Ya yok, sonra siyah beyaz çıkıyor zaten.
O değil la orayı.
Ha.
<laughs> Rica ederim.
Rica ederim canım. Yere bakacağım ben.
Keşke şu ibnenin şeyi bozulsaydı. Bir şeyler izleyip çekiyor ya 31'i.
Bir şey söyleyeceğim. Al bunu götüne sokarsın. Sapık yolcu. Lan daha durma. Nereye gidiyorsun? Araç durmadı.
Ha.
Ne bu acele? Şşş.
Bir bas bakayım ne diyor. Onun ne kafa lan öyle böyle dönüyor.
Ha bir tek beklesene abi dur. Abla bak sana dayamış gibi oluyorum. Ayıp oluyor. Ay senin de kucağına oturmuş gibi oldum bu sefer.
Sakın osurayım deme ha. Şoföre böyle bayıltırsın yemin ederim.
Vallahi <laughs> arkandayım bak, anlarım direkt.
Ne yapıyorsun ya sapık?
Süzüyorum. Git hadi.
Hı, in lan aşağı.
Gel sana verelim bakalım.
Önden önden gidiyor.
Sanki şey yapacak öyle hemen inemezsin. Hangisi senin?
Bir tane al ne bileyim.
Al.
Al çay. Git git. Çok üzüldü lan.
Damlayan kırmızı şey ne?
Ah siktir.
Lan kimi kestin?
Oba, bu da ne yine mi?
Aman tanrım.
Yok bu sefer yemedin. Salça dökülmüş.
Reçel dökülmüş.
Mal ya.
Ablam reçel. Reçel gider mi ya? Al şimdi yalayarak temizle burayı orospu.
Devam et.
Bu da hemen gidiyor amına koyayım. Hiç demiyor ki ya bu adam otursun aşağı.
Viteste bekliyor ya.
Vallahi ya. Ne bu Azrail turizm. Oturabilir miyim artık? Yeter artık yeter. Sıkıldım, istifa edeceğim. Bit diye bir dönüyor anasını. E abi evli misin bekar mısın? Yüzüğünü göremedik. Ben bekarım. Eğer sen de
Ne yaptın lan?
Yine 31 çekiyorsan sikerim ben ha.
Oo, osurdu biri. Bir şey bozuldu.
Ha şu.
Tamir et. Al tornavidayı. Ne tornavidaymış ama.
Gerçekten.
Ha. Muavin miyim? Ustabaşı mıyım? Ay. Gerçek değil.
Oldu gene böyle blue, blue oldu ortam.
Bayılanzi ben kaptan. Kaptan ben Bayılanzi. Bayılotti. Kaptan hapşuracağım.
Bak gene biri. Bing! 20.57.
Bekliyoruz.
Uyuyalım bari.
Bekliyoruz ki bir şey olsun.
Bak.
Git sen.
22. Kalkalım. 22'ye 22. Bu kaç?
14, 13, 22.
Bu. Aha.
Gotik abla.
Ne oldu abla? Güneş gözlüğü, güneş var ya.
Üstten gel, hava soğuk. Tamam. Şey tornavidayı al gel. Aynen tornavidayı al gel diyor.
Ay seni tornavidana ya.
Biz onu yerine koymayalım. Cebimizde dursun.
Bence zaten küçük ana satayım.
Yukarıda bir yerde.
Nere lan?
Bir tavana bak bakayım. Aa yukarıda. Bak görüyor musun?
Ha.
Sunroof değil mi o?
Yani.
Ne zamandan beri kurtarıyor? Kimi kurtarıyorsun?
Sen kurtar. Ben kurtaramıyorum abi.
Küçük bir çocuk mu? Arkadaşını mı? Arkadaşımı sikerim çocuğu. Bırak beni. Ha yerini gösteriyor.
Çocuğu kurtar.
Arkadaşım. Umurum değil. Çocuk bana ne amına koyayım. Sonra gidip katil oluyorlar. Suça sürükleniyoruz.
Lan ne yapıyorsun?
Ben bir şey yapmıyorum.
Lan çocuğu öldürdün ya. Cani. Siz hangisini kurtardınız?
Bana ne?
Bir yoruma yazın bakalım.
Aa.
Ah, onu da kurtaramadın.
Doğru olanı mı yaptım? İkisine yardım edebilir miyim? Edemezdim kanka. Kanka böyle kaldı.
Kahve iç. Abi senin hiç uyumuyor mu kahve içe içe? Kafeinden kafayı yiyeceksin.
Belki de ondandır nasıl satayım.
Ha. Olabilir. Şu kapat.
Kapatma.
Ciddi ya.
Ha. Dövecektim seni de az kaldı bak. Ramak kaldı dövecektim.
Devam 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 devam.
Kutu makutu.
İndik mi? Nereye gidiyoruz ben anlamadım. Erzurum mu?
E ben bebeği kurtarmadım diye niye suçluyum? Arkadaşıma can taşıyor. Arkadaşımda bir yaşanmışlığım var.
Bilinmez.
Ama bebekte bir yaşanmışlığım yok. Gene böyle bir şey Allah korusun başıma gelse ben gene arkadaşımı taşırım bu arada, yalan değil.
Kardeşim yaşanmışlığa göre mi kurtarıyorsun sen insanları?
Evet.
Arkadaşın yaşamış kaç yıl diyelim? 20.
20.
20 yıl yeter ona.
Ne yeter anasını satayım? Çocuk ne? Üf, sevmem ben çocukları. Bunu herkes çok iyi. Beni tanıyan herkes çok iyi bilir.
İç. Devam mı?
Devam tabii ki. Evde ne işim var? Otobüse bin, otobüse bin.
Nereye kadar böyle devam ediyor?
Bilmiyorum.
Oha abi sen de ya bokunu çıkardın.
E azıcık bekle yani.
Hiç arabadan değil mi göt?
Şimdi kameraya... Ay. Tut tut tut. Kedi ekmekleri yiyiz. Tut tut tut.
Ne?
Bilmiyor musun?
Ha ben onu diyorsun lan.
Götümüz yer gördü. Bakalım ne zaman din dandon olacak. Din den dön.
30.
30.
Aha sapık.
30 ne lan?
Büyük ihtimal sapık.
Ay ne oluyor?
Ne oldu?
Galiba
Dın dın
naneyi yedik.
dın.
Ne oluyor la?
Bu demo sürümü mü acaba?
Yo.
Demo biz niye para verdik buna?
Demo değil ya.
Kazanın çığlıkları, yanıkların kokusu, parçalanmış anılar seni bırakmadı. Ama sen korkulara teslim olmayı reddettin. Doğru seçimlerinde kendini ulaştın. Artık o yol sana ait.
Yani.
Bu yolculuğun bir parçasına minnettarız. Oynadığın sürüm erken erişim aşamasında. Ha, güncelleme gelecek yani buna. Tamam, teşekkür ederiz.
Tamam, bitti. Bu da böyle bir şeymiş ama ben pek beğenmedim.
Video, ben bu arada şey yani korktuk. Ben beğendim.
Ben pek beğenmedim.
Ben grafiklerini falan beğendim ve ilerleyen seviyeler ben daha güzel olacağını düşünüyorum. Güncelleme gelirse oynarız. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.